Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki Pazar gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgesi tamamıyla yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on beş derece. Ege bölgemizde iki ilimiz bulutlu, diğer tüm illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Akdeniz bölgemizde Kahramanmaraş bulutlu, diğer illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dokuz derece. İç Anadolu bölgesine baktığımızda İç Anadolu bölgemiz yer yer sisli, yer yerde bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. En yüksek sıcaklık değerimiz on üç derece. Karadeniz bölgemizde tamamıyla bulutlu. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Doğu Anadolu bölgemiz neredeyse tamamı puslu. Bölgemizde herhangi bir yağış beklentisi yok. En yüksek sıcaklığımız on üç derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi tamamıyla parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on yedi derece. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.